Anasını satayım, bugün sınav zamanı. Oğlum ben size demedim mi Fortnite oynamayı bırakıp ders çalışalım diye. Abi yalnız Fortnite oynayalım diyen sen de nasıl biz ders çalışalım dedik. Hadi lan, cidden öyle mi oldu?
Beyin abi, Beyin abi, bana şuradaki kızı ayarlar mısın ya?
Oğlum kör müsün lan? Orada erkek var.
He. Onun yanındaki kızı ayarlayabilir misin?
Oğlum sınav var diyorum, bu hala kız peşinde.
Abi erkenliğe girdik ya işte, o yüzden yani. Vallahi benimle hiç ilgisi yok ya.
Yani abi şimdi ne yalan söyleyeyim, çocuk da haklı yani, ergenliğe girdik, böyle şeyler normaldir. Sen konuşma lan zibidi. Zaten ben burada sınavın derdindeyim. Onun ayrı bir gerginliği var ya bende. Lan. Bu ağrı nereden geliyor? Abim galiba biraz ipin ucunu kaçırdım ya. Oğlum sen tümden ipi kaçırmışsın lan. Oğlum arka arkaya üç tane tost, dört tane ayran gömmek ne manyak? Midesiz.
Gerçi midesinde o da ayrı konu.
Abi ben hiç iyi değilim ya. Abi ben gerçekten hiç iyi değilim. Ya ben size dedim teneffüse gidelim yapalım diye ya. Gözüme bir karartı geldi. Abi ben bayılacağım ya galiba. Vallahi her an bırakabilirim. Sakın lan sakın, kırk dakika daha tut. Dayan koçun, kırk dakika daha tut. Abi neyin kırk dakikasından bahsediyorsun? Her an şuraya bir yere bırakabilirim. Ya abi teneffüslerde aklım neredeydi ya? Vallahi hiç iyi değilim. Ay şimdi yaprağı yedim.
Abi yalnız ben gay değilim ha, ona göre yani erkeklerden falan hoşlanmam.
Ciğer. Ver şu sopanı. Şu p***.